on beş Aralık iki bin yirmi dört Pazar, Okan Güray Bülbül, Akşam Gazetesi. Erken emeklilikte uygun borçlanma için son on beş gün. Prim günü artırmayı ve erken emekli olabilmeyi sağlayan askerlik ve doğum borçlanmalarını uygun bedelden yapabilmek için son iki haftaya girildi. Asgari ücretin artmasıyla birlikte yeni yıldan itibaren borçlanma bedelleri de yükselecek. Borçlanmalar sigortalıların prim gün sayılarını artırıyor, bazı borçlanmalarsa ilk kez sigortalı olunan tarihi de geriye götürüyor. Borçlanmayla sigortalılar erken emekli olabiliyor ve prim gün sayıları artıyor. Borçlanma tutarı ise asgari ücrete göre hesaplanıyor. Bu nedenle yıl sonunda borçlanma yapmak bir sonraki yılın başında borçlanma yapmaya göre daha ucuz oluyor. Borçlanma yapacaklar ellerini çabuk tutarlarsa asgari ücretteki artıştan etkilenmeden ucuzdan borçlanabilirler. Bu yıl yüzde kırk kırk beş bandında gerçekleşmesi beklenen asgari ücret artışı, borçlanma tutarını da yükselteceği için borçlanacaklar son on beş günü kaçırmamalılar. Yüksekten ödeme. Borçlanılacak süreler için borçlanacak kişinin seçtiği prime esas kazanç tutarının yüzde otuz ikisi tutarında ödeme yapılması gerekiyor. Bu yıl asgari ücret üzerinden borçlanma yapacak kişinin bir gün için ödeyeceği asgari borçlanma miktarı iki yüz on üç virgül otuz altı T L. altı aylık askerlik süresini asgari ücret üzerinden borçlanacak bir kişinin otuz sekiz bin dört yüz dört virgül sekiz T L ödemesi gerekiyor. Borçlanma için en yüksekten prim ödenmek istenirse ödenecek tutar günlük bin altı yüz iki T L'ye yükseliyor. Borçlanmaların yüksek tutarlardan yapılması kişinin borçlandığı sürelere göre bağlanacak aylığı artırabilir. iki bin yirmi beşte ne olacak? iki bin yirmi beş yılında asgari ücretteki artışa bağlı olarak borçlanma günlük alt limiti de artacak. Dolayısıyla askerlik, doğum, yurt dışı gibi borçlanmaları yapmak isteyen ve bu konuda gerekli çalışmayı yaparak ne kadar günü borçlanmasının kendisinin lehine olacağını hesaplamış kişilerin ellerini çabuk tutmalarında fayda var. Asgari ücret yüzde kırk beş oranında artarsa bir günlük borçlanma tutarı üç yüz dokuz virgül otuz yedi T L'ye yükselecek. iki bin yirmi dört yılı içerisinde yüz seksen günlük askerlik süresi için borçlanma başvurusu yapan bir kişi otuz sekiz bin dört yüz dört virgül sekiz T L ödeyecekken, iki bin yirmi beş yılı içerisinde yüz seksen gün askerlik borçlanması yapacak kişi asgari ücret yüzde kırk beş oranında artarsa elli beş bin altı yüz seksen yedi T L ödeyecek. Yani aynı borçlanma için on yedi bin iki yüz seksen iki T L daha fazla ödenmesi gerekecek. Asgari ücretteki artış oranına göre bu farkın daha da açılması söz konusu olabilir. Borçlanma tutarını asgari ücret belirliyor. Bir günlük borçlanma bedeli iki yüz on üç virgül otuz altı T L, üç yüz dokuz virgül otuz yedi T L, doksan altı virgül sıfır bir T L.
on sekiz aylık askerlik borçlanma yüz on beş bin iki yüz on dört virgül dört T L, yüz altmış yedi bin altmış virgül seksen yedi T L, elli bir bin sekiz yüz kırk altı virgül kırk sekiz T L. Bir doğum borçlanma yüz elli üç bin altı yüz on dokuz virgül iki T L, iki yüz yirmi iki bin yedi yüz kırk altı virgül dört T L, altmış dokuz bin yüz yirmi yedi virgül iki T L. İki doğum borçlanma üç yüz yedi bin iki yüz otuz sekiz virgül dört T L, dört yüz kırk beş bin dört yüz doksan iki virgül sekiz T L, yüz otuz sekiz bin iki yüz elli dört virgül dört T L. Bir günlük yurt dışı borçlanma üç yüz T L, dört yüz otuz beş T L, yüz otuz beş T L. Bir yıl yurt dışı borçlanma yüz sekiz bin T L, yüz elli altı bin altı yüz T L, kırk sekiz bin altı yüz T L. Asgari ücret yüzde kırk beş artarsa. Not: borçlanma tutarları alt limitinden hesaplandı. E-Devlet'ten başvurulabilir. Borçlanmaya konu süresi olan kişiler bu sürelere ilişkin kendi seçtikleri tutardan prim ödeyerek borçlanabiliyor. Bunun için S G K'ya başvuru yapılması, prim ödeyecekleri düzeyin seçilmesi ve S G K'nın başvuruya vereceği cevaba göre belirlenen süre içerisinde borçlanma miktarlarının ödenmesi gerekiyor. iki bin on sekiz yılından beri borçlanmalar E-Devlet üzerinden yapılabiliyor. E-Devlet üzerinden sisteme giriş yapan kişiler, S G K'nın verdiği hizmetlere girerek borçlanma türüne göre ilgili linke tıklıyor. Örneğin askerlik borçlanması yapmak isteyen eski adıyla S S K'lı dört A askerlik borçlanması başvurusu linkine tıklıyor ve açılan ekranda borçlanacağı süreyi ve hangi tutardan borçlanmak istediğini seçiyor. Başvuru onaylandıktan sonra kişiye bu günler için seçtiği prim düzeyinden ödemesi gereken prim miktarı bildiriliyor. Bu bildirim sonrasında borçlanma yapacak sigortalının bir ay içerisinde kendisine bildirilen tutarı ödemesi gerekiyor. Borçlanma tutarı bir ay içerisinde ödenmezse başvuru iptal oluyor ve yeniden başvuru yapılması gerekiyor. Doğum ve askerlik. Sigortalıların pek çok durumda borçlanma hakları var. Avukatlık stajı, ücretsiz izin süreleri, kadın sigortalıların doğum sonrası çalışılmayan günleri, erkek sigortalılarınsa askerlik süreleri borçlanılabiliyor. Kadınların yurt dışında bulunduğu bütün süreleri, erkeklerin ise yurt dışındaki çalışma ve çalışmalar arasındaki bir yıla kadarki işsizlik sürelerinin borçlanması mümkün.